Herkese merhaba. Karıncalar TV gene çok önemli bir uyarıyla sizlerle birlikte. Türkiye'de ilk kez duyacaksınız bir felaket senaryosunu. Kimle konuşacağız? Tabii ki ekonominin Nostradamus diyorum ben kendisine, Remzi abiyle. Remzi abi hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk kardeşim. Valla Yeni Çağ Gazetesi başlattı. Doları ve Euro'yu bilen adam diye. Şimdi sen de tam farklı bir boyuta çektin. İlgin, alakan için, iltifatın için çok teşekkür ederim kardeşim.
Abi altını çiziyorum. Niye çiziyorum? Çünkü eğriye eğri, doğruya doğru demek lazım. Dolar çığırtkanlığı yapıldığı günlerde ulusal kanallarda adeta tek başına büyük bir mücadele verdin. Bu yüzden de nacizane ben seni kutluyorum abi.
Sağ ol kardeşim.
Şimdi şunu söyleyelim. Bundan herhalde 8 ay önceydi Remzi abi. Tam hatırlamıyorum. 8-9 ay. Konut fiyatlarının reel olarak aşağı düşeceğini, takiben nominal düşüşü geleceğini ve konut sektörünün çok ciddi bir krize yelken açacağını söylemiştik. O günlerden bugüne kısa bir özet geçebilir misin Remzi abi? Nasıl bir süreç yaşadı Türkiye?
Tabii Türkiye'de enteresan bir olay var. Nedir? Konut sektörü Türkiye'de hiçbir zaman kriz görmemiş. Yani bir Amerika'daki gibi, Almanya'daki gibi, İngiltere'deki gibi, Yunanistan'daki gibi mortgage krizi olmamış. Neden olmamış? Çünkü Türkiye'de mortgage yok. Yani her ne kadar adına mortgage desek de işte 5 yıllık, 10 yıllık vadeli kredilerle alınan ya da tabiri caizse ipotekli satışlarla gerçekleşen bir konut sektörümüz var. Aslında konut sektörümüz de krediyi 2004'ten sonra, 2003'ten sonra tanıdı. Yani bugüne kadar bilmiyor, kriz nedir bilmiyor. Bilmediği için mesela Amerika'daki o birçok bankanın batmasına neden olan tarihi mortgage krizinin ne olduğunu analiz edemedi Türkiye. Bilmiyor çünkü. Yok. Geçmişinde yok. Çünkü Türkiye için, Türk insanı için konu çok önemli bir şey. Yani dükkanına icra gelsin, evinden buzdolabını götürsün, kendisini hapse atsın ama evine dokunulmasın. Böyle bir mantık vardı. Bu mantıkla eşinden bulunur, dosttan bulunur, ödenirdi. Ama Artık ne Türkiye eski Türkiye, ne dünya eski dünya. Özellikle pandemi döneminde o saçılan para Türkiye'yi de dünyayı da dengesizleştirdi. İşte konut fiyatlarında bir anormallik başladı orada. Evet, dünya bunu hızla dengelemeye çalıştı ama Türkiye'de hep sürekli olarak biraz da kadercilik ve karşıya aşırı güvenimiz var. Çünkü aslında Türkiye 2009'da büyük bir krizle karşı karşıyaydı. Belki de konut sektörü 2009'da çökecekti. Ama orada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın meşhur bir sözü var. Teğet geçecek diye kriz bizi. Evet, teğet geçti mi? Bana göre teğet geçmedi. Sadece orada imdadımıza Amerika'nın parasal genişlemesi ya da QE dedikleri olay yetişti. Çünkü Amerika krizden çıkmak için bol para saçtı, bol para bastı. İşte o para da Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelere geldi. Kredi olarak konut kredisi oldu. Daha birçok konuda ve konut sektörü de orada yeni bir ivme kazandı. Aslında Türkiye'de konut fiyatlarında gerçek fiyat manipülasyonu 2009'dan sonra oldu hocam. Geldi pandemide biz de yine bol para saçtık. Bankalar özellikle aşırı derecede bir genişleme oldu. Ama ikinci büyük fiyat manipülasyonu NAS'la birlikte oldu. Yani NAS aslında büyük bir servet transferi. Yarın sizin gibi değerli hocalar belki de üniversitelerde bunu ders olarak okutacaklar. Yani NAS deneyi, tarihin en ağır maliyetli bir ekonomi deneyi. NAS, tabii ki burada NAS'tan herkes payını aldı ama ağırlıklı olarak servet transferi belirli bir kesime yapıldı. Ama o belirli kesime yapılırken küçükler de bundan nasiplendi. Nasıl nasiplendi? İşte gitti konut kredisi aldı. Nasıl olsa enflasyon var. Düşünün. %80 enflasyon var. Bugün mesela %70 enflasyon. Şimdi size kalkıp da %15'ten kredi verdikleri zaman almayanı döverler. Bir de mantık nedir hocam? İşte ya ben aldım 2 milyon lira kredi. Bunu enflasyon karşısında bu pul olacak. Ve gerçekten de mantık doğruydu aslında. Ama unuttukları bir şey vardı. NAS uzun süre götürülemeyecek bir politikaydı. Bir süre sonra tıkanacaktı. İşte biz gerçek krizle konut sektörüne hoş geldin diyoruz. Burada başladı. Yani Mehmet Şimşek'in göreve başlamasından hemen sonra o Haziran ayındaki Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra %8,5 olan gösterge faizi yükselmeye başladığı anda konut sektörü krize girdi. Ben o gün bugün insanları uyarıyorum. Bakın kardeşlerim diyorum. Bura büyük bir darbe yiyecek. Çünkü Özellikle o NAS'la birlikte fiyat manipülasyonu oldu. Balon ya, bildiğiniz balon. Hatta bu balon hani o Kapadokya'da diğer yerlerde uçan öyle büyük balonlar. Küçük balon da değil ki havası insin. Bugün yine bir konut piyasası uzmanı şey demiş. Balon patlamadı ama yavaş yavaş sönüyor. Daha başlamadı ki. Daha başlamadı tam anlamıyla.
Aynen.
Yani insanlar şey sanıyor hocam. Reel olarak fiyat geriledi, evet. İnşaat maliyetleri satış fiyatlarının satış fiyatı inşaat maliyetinin altına düştü. Sanıyorlar ki buraya kadar. Hayır, daha yeni başladık. Daha oturacağız, karpuz keseceğiz, daha büyük ziyafetler yapacağız. Yani sözün özü hoca, büyük bir kriz NAS'la birlikte, NAS ekonomisinin bitmesiyle başladı. Faizler %8,5'tan çıktı, 50'ye geldi ama halen daha insanlar bu krizde yüzleşmediler. Halen daha bana sürekli arıyorlar, size de arıyorlar eminim. Bankalar krediyi ne zaman açacak? Ya kardeşim, bankaların kredisi açık.
Bir de dediğin doğru Remzi abi, bilmiyorlar.
Buyur, yüreğin yiyorsa.
Yani mesela hala maliyetler artıyor ya fiyat düşer mi diyeni var. Yani görmemişler konut krizini hala. Gerçek anlamda yaşamamış.
İşte bilmiyorlar. Yaşamadıkları için bilmiyorlar. Şimdi bana göre hocam şöyle, en son istatistiklere baktığımız zaman Merkez Bankası TÜİK istatistiklerine göre konut fiyatları reel olarak düşüyor. İşte inşaat maliyetini ilk defasında inşaat maliyetinin dahi altına geldi. Şimdi burada hemen şu soruyu soracaklar ki soruyorlar da. Müteahhitler asla maliyetinin altına satmaz. Olur paşam, satmasın. Ne yapacak? Ne yapacak ya, ne yapacak?
İflas edecek abi. İflas edecek abi.
Bugün 10 milyona bir konutu satacağı zaman onu sana maliyeti 10 milyon değil mi? Onu 8 milyona sattığı zaman müteahhit zararda mı sanıyorsun? Yani akıl var, mantık var. Adamın götürüp onu zaten %57, %55 mevduata koysa o bunun farkını 2 ayda alıyor. İşte insanlar hocam sorun finansal okuryazarlıkta. Bunu anlayamıyorlar. Yani adam kalkıyor ev alıyor 5 milyon. Ne yaptı? Bankadan parasını çekti. 5 milyon aldım şu anda diyor ev 5,5 lira, 6 milyon lira. Kardeşim ya faizle koysaydın. Ha, bu da belki sonsuza kadar gitmeyecek. Ama artık Türkiye'nin ana sorunu, bakın ana sorunu, bunun altını çiziyorum ki siz de bunu televizyonlarda dile getirin. Barınma krizi, yani konuta erişilebilirlik. Artık konuta erişemeyeceksiniz. Artık ev alamayacaksınız. Artık 3+1'de evde oturamayacaksınız. Çünkü Bitti. Artık o dönem bitti. Tıpkı Rusya'daki gibi, Bulgaristan'daki gibi böyle koca devasa binalarda 10 bin kişi, 15 bin kişi 28-30 metrekarelik evlerde oturacağız. İşte buna da şükür eğer bulabilirsek. Bunu da işte yapacak olan devlet yapacak. Ama acaba bunu yapabilecek mi? Bugün deprem evlerini, deprem konutlarını halen bitiremeyen bir hantal yapı öyle bir sosyal konut yapıp da barınma krizini çözebilecek mi? Burada şimdi ben de size soruyorum hocam. Sizin analitik düşünceniz çok doğru. Bakış açınız farklı. Biz bu sosyal konut işinin altından kalkabilecek miyiz? Ya da kaç yılda başlar bu? Benim barınma krizim ne zaman çözülür size göre en erken hocam?
Remzi abi, bugün aslında biz seninle telefonla da konuşurken Türkiye gündemine yeni manşeti atalım dedik. Yeni manşet şu: konut krizi geldi. 1,5 yıl sonra, 2 yıl sonra geçebilir ama barınma krizi 20 yıl geçmez abi.
Asla.
Demek ki buradan bizi izleyenlere şunu söylemek lazım. Konut kriziyle, yani fiyatların düşüşü, inşaat şirketlerinin batışı, konut fiyat balonunun patlamasıyla birlikte çeşitli sektör içerisinde iş kayıpları bir konut krizini ifade ederken barınma krizi dediğimiz çok daha büyük sosyolojik bir unsur. Niye oldu bu? Çünkü NAS ekonomisi gelir dağılımını yerle bir etti Remzi abi. Yerle bir etti. Yani bugün bakın buradan herkese söylüyorum. Bugün çocuğumuz mühendis olsun isteyeceğiz mi? Akademisyen olsun isteyeceğiz mi? Bankacı olsun isteyeceğiz mi? Doktor olsun isteyeceğiz mi? Ücretli beyaz yakalı olsun isteyeceğiz mi? Yani geçtim diğerlerini. Emeklileri, asgari ücretleri, işçileri, ustaları, bunları geçtim. Bunları isteyeceğiz mi? Ya karı koca biri öğretmen, biri doktor. Remzi abi Allah aşkına ömür boyu çalışsa şu an bir konut satın alabilecek tasarrufu yapabilir mi ya?
Hocam ikisinin maaş toplamı 90 bin. Bir doktor bir öğretmenle evli ise toplam maaşı 90 bin hocam. 90 bin. Bu insanların ev masrafı, elektrik, doğalgaz, ısınma işte benzeri harcamaları mutfakla birlikte yaklaşık 40 bin lira hocam. En iyisi. Ama Kısarsanız 20 bine kıstınız diyelim. Buyurun rakamlar ortada hocam. 1 milyon liralık bir kredinin dahi faizini ödemek şu anda 60-65 bin lira aylık taksit hocam. Teknik olarak mümkün değil. Hele 1 milyon bir işe yaramıyor. İstanbul'da ortalama 5.1 milyon lira. Biz 5 milyonluk evi alamayacak bir doktor, bir öğretmen, karı koca, bakın tek de değil, alamayacak. Hocam bunun asıl bana göre büyük bir olay var. Bakın sosyolojiden bahsediyorsunuz. Asıl sorun Türkiye'de etnik tehlikeye de giriyor Türkiye. Nasıl bir etnik? Şimdi Türkiye göç alan bir ülke. Dünyanın her tarafından göçmen alıyor hocam. Ve Türkler maalesef barınma krizinden dolayı artık bir çocuğu zor yapıyor hocam. Şimdi düşünün, benim bugün evim yok. Ben 60 metrekare evde yaşıyorum. Ya burada kendimi zor barınırken iki çocuğu yapma şansım yok hocam. En fazla biri yaparım. Ve bu da Türkiye'yi etnik olarak da değişime zorlayacak. Yani belki de ileride biz Almanya gibi daha benzeri sorunlar yaşayacağız. Bakın bugün Rusya, o krizdeki Rusya dahi insanları iki ve üstü çocuk yapması için teşvikler veriyor, primler veriyor. Biz de zaten bunu veremeyiz. Öyle bir gücümüz yok. Ama problemimiz çok büyük hocam. Yani bu olay barınma krizi bana göre Türkiye'de tarihimizin en ağır krizi hocam. En ağır krizi Türk insanını tamamen değiştirecek. Belki de Türk nüfusu hızla azalacak. Özellikle göçmen tehlikesi. Yani ben o kadar karamsarım ki hocam. O kadar karamsarım ki ben nasıl bir bu işin içinden çıkacağız hiç bilemiyorum.
Evet.
Ama biraz önce de söyledim. Artık kimse öyle 3+1 alayım, iki çocuk, her çocuğa bir oda vereyim. Yok öyle bir şey. Bitti. Bitti, bitti hocam.
Şuna dikkat etmek lazım. Şimdi ayda ortalama 60 ila 80 bin adet arası bir konut satışımız var. Artık parası olanlar, yani bakın şunu tekrarlayalım. Barınma krizine girdiğimiz için Remzi abi, konut sektörü Türkiye'nin %20'si içerisinde dönüyor. Yani Türkiye'de bir %20 var. Konutu alıp satan birbirlerine bunlar. Bunlar bile artık o konutları birbirlerinden alıp satamıyorlar. Çünkü doldu. Yani ne kadar çevireceksin ki bunu? Geriye ne kalıyor? Yani şimdi beklenti şu, bu insanları bir yere koymalıyız. Çünkü hayat kalitesi optimizasyonu dediğimiz iktisat biliminin çıkış noktası iki tane. Beslenme ve barınma. Hani beslenme krizi de ayrı bir
Anayasal hak hocam, anayasal hak.
Anayasal hak. Bu barınma krizini çözmek için dediğiniz gibi koca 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 sosyal binalar yapmak zorunda kalınacak. Bunlar 60 metre, 55 metrekare olacak. Özellikle eski sosyalist ülkelerde gördüğümüz gibi. Ve bunların aylık kira formülünden başka Remzi abi çaresi yok. Devlet kiralama yapmak zorunda kalacak. Bakın bunu buradan söylüyorum. Devlet kiraya vermek zorunda kalacak. Devletin yüz binlerce kiracısı olacak, biliyor musunuz? Yüz binlerce.
Belki de devlet dediğimiz belediyeler yapacak.
Yüz binlerce.
Belediyelerin olacak hocam. Doğru mu?
Bu bir tercih. Belediye kendi içerisinde de bunu yapabilir. Bakın siz demin çok güzel 2009'a gittiniz. Genel seçimler öncesinde Ali Babacan da Amerika'daki benzer bir mortgage backed securities deriz biz ona. İpoteğe dayalı menkul kıymetleştirme sistemini Türkiye'ye getirmek istedi. Bunu büyük bir çözümmüş gibi anlattı ekibiyle. Ben dinleyince eyvah dedim, bu Türkiye'ye gelirse biz ayvayı yeriz. Çünkü 2009 yılında Amerika'daki krizin Türkiye'ye sıçramamasının önemli bir nedeni bizim ipoteğe dayalı menkul kıymetleştirme sistemimizin olmamasıydı. Ali Babacan bunu getirmek istedi. Ben aman dedim, aman gelmesin. Çünkü bizim halkımızı bugüne kadar konut krizine sokmayan ve konut noktasında sorunsala sokmayan temel unsur ne? Remzi abi, bir aile içi yardım. Yani evlenirken annenin babanın birikimini çocuğa vererek evini almasına yardımcı olması. İki de göçün az olmasıydı. Şimdi büyük şehirlere göç de var. Aile içi yardım ihtimali de artık mümkün değil. Çünkü konut erişilebilir değil. Ben de sizin gibi önümüzdeki 20 yılın temel meselesini Türkiye için artık barınma krizi olarak görüyorum. Bunu çözme noktasında çok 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 tartışacağız. Keşke bu negatif reel faiz nasıl ekonomisi uygulanmasaydı. Keşke inşaata ranta dayalı büyüme 10 yıl Türkiye'ye yapışmasaydı da bugün bunları konuşmuyor olsaydık. Öyle değil mi Remzi abi?
Kesinlikle hocam. Önümüzdeki dönemde ipotekli satışların payının ben daha da düşmesini bekliyorum. Evet, fiyatlar reel olarak düşmeye devam edecek. Tabii ki burada insanlar nominal bir düşüş bekliyor hocam. Nominal fiyat.
Nominal fiyatla reel fiyatın arasında bir uçurum var. Bu da bir gerçek. Bunun ben kısa sürede kapanacağını tahmin edemiyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ama şu bir gerçek. Parası olan, nakit parası olan insan artık bu dönemden sonra iyi bir pazarlıkla çok ucuz kelepir fiyatlara parası olan, ama bakın parası olan alabilecek.
O %20.
Ha, parası, evet, evet, evet ama diğer bir kesim için şans yok hocam.
O %20'yi konuşuyoruz biz. Remzi abi, ben aslında nominal olarak fiyatların düştüğünü düşünüyorum. Niye? Şimdi bakın, Türkiye çok enteresan bir ülke. Hatta hatırlarsınız TSKB
Ama biraz arada açık fazla değil mi hocam? Nominalle reel fiyatı.
şu şekilde hatırlarsınız bir TSKB gayrimenkul değerlemede bir eleştiri getirmiştim ben. Yani geliyorum ona ama <laughs> gelmeme şansım da yok. İlanlardaki fiyatları alamazsın. Uluslararası değerleme standartları buna izin vermez. Tapudaki işlem fiyatı alıyorlar, çok enteresan.
Ama Türkiye'de alıyorlar hocam. Zaten TÜİK'in de böyle bir hesaplaması yok hocam.
İşte bizim şu anda konut fiyat endeksi dediğimiz şey ilan fiyatları. Gerçekten satış fiyatını bilmiyoruz. Çünkü belediyeye gidince düşük bedelden gösteriliyor, üstü nakit veriliyor. Bilmiyoruz ki biz gerçekte o kaça satıldı. Ama ben şunu çok iyi biliyorum Ankara'da Remzi abi. Şu anda ilanda 20 milyon istenen bir daireyi peşin koyduğunuzda 14 milyona alıyorsunuz. %30, bakın %30 iskontodan bahsediyorum. %30. Yani
O da nominal olarak düşüşü ifade ediyor.
çok ciddi bir düşüş ifade ediyor. Ve daha nerelere de geleceğiz?
Hocam bu arada finansal okuryazarlık dersi verir gibi nominalle reali bize bir kısa anlatır mısınız hocam?
Şuna
Çünkü bu çok teknik olmasın.
Tabii nominal yazılı değer, itibari değerdir. Yani bir şeyin üstündeki itibari değer. O 100 liraysa onun itibari değeri 100 lira, 90 liraysa 90 lira, 110 liraysa 110 lira. Bundan bahsediyoruz. Diyoruz ki ama diyelim nominal değer arttı. 100 liradan 110 liraya çıktı. Sen kârda mısın? Sen getiri kazandın mı? Getiri elde ettin mi? Eğer enflasyon %50 ise o nominal değerin 100 liradan 150 liraya çıkması gerekiyor ki Sen en azından satın alma gücünü koru. Ama enflasyon %50 iken o 100 liradan 130 liraya çıktığı zaman sen nominal olarak 30 lira kazandım zannediyorsun. Halbuki reel olarak 20 lira zarardasın. Dolayısıyla reel fiyattaki düşüş enflasyona karşı kazanamadığınızı ifade eder. Enflasyona karşı kazanamadığınızı ifade eder.
Çok güzel anlattınız hocam.
Reel fiyat düşüşünü artık herkes kabul ediyor ki Remzi abi biz ilk dediğimizde mümkün değil dediler. Siz ne diyorsunuz dediler. Ama ben eğer gerçek alış satış fiyatlarını izleme ve gözlemleme şansımız olsa nominalinde artık düştüğüne inanıyorum. Ve buradan insanlar ne yapacak? Bir yere kadar da sabır gösterecek, onu satmamaya direnecek. Ama en kötü bir nokta daha var Remzi abi. En kötü bir nokta daha var. Onu da konuşarak yayını sonlandıralım isterim. Hatırlarsan ucuz krediyle birçok kişi ev aldı. Kâra geçtim zannetti. Bu kişiler harcamalarına devam ediyorlar. Çocukları okula gidiyor, elektrik faturaları geliyor ve bu kişiler geçinmek için konuttan gelecek kiralara bel bağlamış vaziyetteler. Kiralar bence düşmeyi bırakın, ok gibi yukarı gidecek. Ok gibi yukarı gidecek. Bunun sosyal patlaması ve durumu hakkında ne söylemek istersin Remzi abi?
Hocam bu yıl zor bir yıl olacak. 2025 de zor bir yıl olacak. Burada bana göre bakın bugün bir istatistik yayınlandı. Açlık sınır asgari ücretin üzerine çıktı hocam.
Evet, çok üzücü gerçekten.
Türkiye'de çalışanların %52'si asgari ücretle çalışıyor hocam. %52'si, yani asgari ücret olağan fiyat haline geldi. Bu nedenle böyle bir olay olduğu bir ülkede siz kirayın düşsen olur, yükselsen olur hocam. Türkiye'nin sorunu şu anda çok büyük ama biraz önce söylediğimiz gibi önümüzdeki 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, siz çok daha uzun diyorsunuz ama bu barınma krizi çözülemeyecek hocam. Teşekkür ediyorum hocam.
İçim karardı. Umut duymak zorundayız ama pek de barınma anlamında umut duyulacak bir şey yok. Remzi abi çok teşekkürler.
Rica ederim.
Bizi izleyenlere tüm saygımızı, sevgimizi iletiyoruz. Karıncalar TV izlemeye devam edin.
Sağ olun.
Abone olmayı unutmayın.
Sağ olun.
Saygılarımızla.